Merhaba arkadaşlar. Şu an aşı ayına gir- girdik. Mart ayıyla Eylül ayı aşı ayıdır. Tabii aşı yapmadan önce aşının tutması için kurt ilacı vermesi lazım. Bundan on beş gün önce kurt ilacı verdim. Bir de bugün kurt ilacı vereceğim. Levamix olarak istesen isteyen Linverin verebilir, isteyen Levamix verebilir. Bu da aşının tutması için çok büyük bir önem arz ediyor. Bağırsaklardaki kurtların dökmesi, aşının tutması için kurt ilacı verilmesi gerekiyor. Yani bunu iki defa vermemizin sebebi de e, kurtlar bağırsaklarda yumurta bırakıyor. on beş gün sonra bir te- tekrar üremeye başlarken yumurta bırakmadan bir daha e, kurt ilacını veriyoruz. Kurt ilacını verdikten sonra tüm kurtlar döküldükten sonra bir, bir hafta sonra da yani bir on gün sonra aşı yapıldığı zaman aşı tamamen tutuyor. Bu ilacı bir hafta vereceğiz. Bir hafta sonra aşımızı yapacağız. Onu da video, videosunu çekeceğiz. Aşı nasıl vuruluyor? Şu an kurt ilacını vereceğiz kuşlarımıza. Bu bir paketi bir paketi iki litreye gidiyor. Ben güvercinlerim az olduğu için bir paket yetiyor. Bu şekilde pembe bir şekilde şekil oldu suyumuz. Bunları vereceğiz kuşlarımıza. Bir hafta sonra da aşımızı yapacağız kuşlarımıza. Şu an Mart ay, yani Mart ayıyla Eylül ayı aşı ayıdır. Güvercinlerimize yani hastalık gelmemesi için, ölmemesi için bunu yapmamız gerekiyor. Şu an kurt ilacını verelim. Bir hafta sonra da aşı yaparken onu da zaten video çekip birleştirip YouTube'a atmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, geçen günü kurt ilacımızı da verdik. Bu dört gün üzerinden geçti. Şu an kuşlarımıza aşı vuracağız. Gökhan Usta kuşlarımıza aşı vuracak şu an. Gökhan Usta kuşlara aşıyı yaparken deri altına değil de deri e, kasa vuruyor. Bu şekilde uğurlaşma falan da olmuyor. Gökhan Usta.
Ben deri altı tavsiye etmiyorum. Genelde hep kas içi yapıyorum kuşlara. Şöyle göründüğü gibi kas içi sıfır Beş yapıyoruz kuşlarımıza. Yaptıktan sonra şöyle iyice dağıtıyoruz.
Sonra
Bu şekilde urlanma olmuyor. Yani ben birçok kuşa genelde bu şekilde aşı yapıyorum. Hiçbir tanesinde de bugüne kadar urlanma olmadı. Ama deri altı yapılan kuşlarda genelde urlanma oluyor. O yüzden ben deri altı tavsiye etmiyorum.
bu şekilde
Şunun aşısı şu anda bitti. Kamerayı tut.
kuşlarımıza bu şekilde
Şöyle sırt üstü yatırıyoruz hayvanı.
bu şekilde kuşlara aşı vurduğunda kuşlarda hastalanma gibi hastalanma falan olmuyor. Geldiği zaman da teğet geçiyor. Genelde bu Mart ayından sonra hastalıklar bayağı artıyor. Kuşlarımızı beyaz yavrumuza da vuralım. Zaten
Şöyle iyice aşıyı kas işi yaptıktan sonra dağıtmak lazım. Elle iyice ovalamak lazım.
olamadığı zaman zaten göğüste uğraşma yapıyor.
Tabi ister istemez pisleşme yapabilir. Ama iyice dağıttıktan sonra kas işi yapan kuşta genelde urlanma olmuyor. Yani bunu birçok kez de kendi kuşlarımda gerek arkadaşlarım kuşlarına da yaptığım olmuştur. Bugüne kadar hiçbir kuşta urlanma olmamıştır.
Geçen sonbaharında zaten Gökhan Usta yine kuşlarımızı aşı vurmuştu.
Şöyle iyice
Memnun kal.
kesinlikle hiçbir tanesinde urlanma olmaz. Şöyle vurduktan sonra iyice elle dağıtmanız lazım.
Rahat durmuyor bu. Aşıyı deriye vuruyor, kas tarafına yapıyor.
Vurduktan sonra iyice dağıtmak lazım o aşıyı. Şöyle tekrar aşımızı
Şimdi
çekmek lazım.
Alalım kuşu.
Aşılarımız
Şöyle vurduğun zaman iyice dağıtacaksın. Ha, isteriz.
kuşlarımıza dün Mart ayında bir de Eylül ayında aşımızı vuruyoruz sürekli.
Her altı ayda bir. altı ayda bir aşı yaptığın zaman Allah'ın izniyle kolay kolay kuş ölümü olmaz.
Ama kuşlara aşı vurmadan önce mutlaka kurt aşısı, kurt ilacı verilmesi lazım.
Tabii tabii.
Kurt ilacı vermediği zaman aşı yapıldığında aşı tutmuyor genelde. Vurulduktan sonra fazla bir işe yaramıyor. Kuşlarımıza da bu şekilde aşılarımızı yaptık. Diğer kısımlara da artık onlara da vuracağız. Aşı vurmak isteyenler bu şekilde vurabilirler arkadaşlar.